Evet Sayın Başkanım, güzel bir organizasyon, müthiş bir program. Neler söylemek istersiniz?
Ya çok gururluyuz her şeyden önce Kahramanmaraşlı olmaktan dolayı. Özellikle Sefa Başkanımın ve yönetiminin, sizlerin burada olması bizim için çok büyük bir güç. Yani İzmir'de gerçekten çok büyük bir topluluğuz. Yani Kahramanmaraşlıyız. A'sıyla, B'siyle, C'siyle İzmir'de kendini Kahramanmaraşlı hisseden herkese kucağımızı açtık. Aydın'da da aynı şekilde. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Evet başkanım, İzmir ve çevresinde ne kadar Kahramanmaraşlı var? Biraz bahseder misiniz?
Ya İzmir'de Sefa Başkanımızdan öğrendiğimiz kadarıyla 40 bin Kahramanmaraşlı vatandaşımız yaşıyor. Gerçekten burada bir günde olsa bu ortamı yaşamak, bu anı hissetmek kendini Kahramanmaraşlı hisseden bir insan için gurur verici bir şey. İnanılmaz mutluyuz, sevinçliyiz bugünü bize yaşattıkları için. Teşekkür ederiz.
Kuşadası'ndaki derneğimizin faaliyetleri hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Ya biz daha çok Kültür ve Yardımlaşma Derneği gibi kullanıyoruz. Kahramanmaraşlı öğrencilerimize burs, kıyafet, yiyecek, içecek, barınma gibi ihtiyaçlarını sağlıyoruz. Sosyal anlamda da sağ olsun doktorum Kahramanmaraş Derneğimizin kurucusu Doktor Ali Arık. O da çok büyük faaliyetleri var. Sosyal, kültürel anlamda kucak açıyoruz hemşerilerimize. Orada da yaklaşık 2-2500 vatandaşımız var. Hep birlikte beraberlik içerisinde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.